Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun artık yeter.
Alya'ya olur da benden boşanırsa onu bir konağa yerleştirme sözü vermiş.
O kadını öğrenmeden evvel olsa asla kabul etmezdi. Ama şimdi durum değişti, öyle değil Cihan.
Tek celsede boşanacağız.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak Alya? Cihan'dan boşanacak mı diyenler videomuzu beğenip ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Cihan, annesinin Alya'ya boşanma karşılığı yaptığı teklifi öğrenir. Sadakat'in bu konuda tek umudu Mine'dir. Mine ise Cihan'ın Alya'ya olan hislerine artık Alya'nın da kayıtsız kalmadığını aşkından ölse de Cihan'a söyler. Peki Alya'nın kararı ne olacak? Cihan'a çok sinirlenecek ve Cihan'ın yaptığını sindiremeyecek ve boşanma konusunda kararlı olacaktır. Sadakat Hanım, Alya'yı Cihan'dan boşatacak ve Alya'ya ayrı bir konak tutacaktır ve Alya ayrı evde kalkacak. Sadakat Hanım rahat bir nefes alacaktır.